Oxford Üniversitesi'nin araştırması. Araştırma ekibinin başında da Charles Spence adında bir nörobilimci var. Diyor ki insanın 30'dan fazla duyusu vardır. Şimdi diyeceksiniz ki ya Allah Allah, bizim 5 tane var. 6. da hadi olabilir, kabul edebiliriz. Mesela hani yıkıldığımız zaman kendi kendimizi onarmak için kullandığımız bir duygu. İnsanlarda 22 ila 33 arasında farklı duyu sistemi olduğunu söylüyor Charles Spence. Araştırmaya göre algılarımız tek tek değil, çoklu duyuların eş zamanlı etkileşimiyle oluşuyor. Bilim insanları bunu bir şampuanın kokusunun saçın dokusunu algılayışımızı değiştirebileceğini ya da gül kokusunun saçın daha yumuşak hissedilmesine neden olabileceği örnekleriyle ilişkilendirdi. Mesela hani şampuandan şampuana fark var ya, işte içinde gül kokusu olması ayrı bir duyu yaratıyor. Dolayısıyla saçınıza dokunduğunuzda aynı zamanda o gül kokusunun verdiği raihayı da beraber hissediyorsunuz ve parmaklarınız farklı bir şeye dokunduğunu düşünüyor. Bilim insanlarına göre geleneksel olarak tek bir duyu gibi düşünülen algıların aslında birden fazla duyunun birleşimi olduğu ortaya çıktı. Mesela dokunma, ağrı, sıcaklık, kaşıntı, basınç gibi farklı duyularla bir arada mütalaa ediliyor. Dokunma duyusunun içinde ağrı var, sızı var, sıcaklık var, kaşıntı var, basınç var. Dolayısıyla dokunmayı mesela 5 ayrı duyuyla anlatabilmek mümkün olabilir. Araştırma öyle diyor. Tad alma duyusu da dildeki tat reseptörleriyle sınırlı değil, koku ve dokunma duyularının bileşimiyle oluşuyor. Mesela bütün öz sularınızın salgılanmasına sebep olan şey o koku duyusudur. Ha diyeceksiniz ya koku duyusu zaten var ama koku duyusunun tat duygusuyla bileşiminin bu kadar incelikli bir mekanizmadan geçtiğini tabii çok fazla da düşünmüyorduk. İşte bu araştırma bize bunu düşündürüyor. Denge duyusu mesela sadece gözlerle sınırlı değil. Öne çıkan duyular arasında mesela uzuvlarımızın konumunu gözle görmeden bilmemizi sağlayan, kalp atışı ya da açlık gibi bedensel değişimleri algılamamızı sağlayan, dengeyi sağlayan vestibüler sistem, hatta bedenimizin bize ait olduğu hissini veren sahiplik duygusu da bu duyular arasında, 30 duyunun arasında. Bazı inme hastalarında bu duyuların bozulabildiği, kişilerin kendi kollarını bile kendilerine ait değilmiş gibi algılayabildiği aktarılıyor. Mesela uçakta domates suyunun daha lezzetli hissedildiği bilinir. Bu sebepten dolayı bilinir. Adımların sesinin değiştirilmesinin kişinin bedenini daha hafif ya da daha ağır hissetmesine yön. Mesela